Merhaba arkadaşlar, valilikler tek tek duyuruyor. on dört gün yasaklandı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Düğünden sonra gelinin testi pozitif çıktı. Denizli Çameli ilçesinde düğünden sonra gelinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Gelinle yakın temasta olan damat ve yirmi iki kişi karantinaya alındı on dört gün süreyle. Damat Muhammed S. ve düğüne katılan yirmi iki kişi karantinaya alındı. Halise Nursel'in A'nın hastanede yapılan testi pozitif çıkınca filyasyon ekipleri mahallede çalışma başlattı. Düğüne katılanların filyasyon ekipleriyle irtibata geçmesi de istendi. Karantinada olması gereken kardeşler otobüste yakalandı. Kırıkkale koronavirüs temaslı olduğu tespit edilen yabancı uyruklu iki kardeş yolcu otobüste yakalandı. Ve tekrardan on dört gün süreyle karantinaya alındılar ve dört bin ellişer lirada ceza uygulanarak karantinaya tekrardan alındı. Yolcuların H E S kodu sorgularının yabancı uyruklu S N ile kardeşi S N'nin temaslı olduklarını belirlenmesi üzerine İl Salgın Denetim Merkezi ekiplerine bilgi verildi. Buna göre kardeşlere toplam, e, dört bin ellişer lira ceza uygulanırken ekipler otobüs firmasına da sekiz bin yüz lira ceza uyguladı. Adıyaman'da yetmiş iki ev karantinaya alındı. Valilikten yapılan yazılı açıklamaya göre kent merkezinde tespit edilen koronavirüs vakaları nedeniyle İl Hıfzıssıhha Kurulu yeni kararlar uygulamaya başladı. Bu kapsamda farklı mahallelerde yetmiş iki ev karantinaya alındı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.